Anne?
Kızım, bugün 10 Aralık değil mi? Doğum günün kutlu olsun.
Anne, teşekkür ederim. Babam sağ olsaydı getirirdi seni. Çok özledim seni.
Ne yaptı seninkiler? Akşama bir hazırlık yaptınız mı?
Ya bilmiyorum ki. Sürpriz bir şeyler yaparlar herhalde.
Hadi mutlu yıllar kızım. Rıfat'a da selam söyle.
Söylerim anneciğim. Seni çok seviyorum. Anne, iyi ki varsın. Ulaş, okulun nasıl geçti?
İyi işte.
Bu kadar mı? Peki. Nalan, nerede kaldın kızım? Ha? Bak her şeyi ben tek başıma yaptım. Baban gelecek, hiçbir şey hazır değil.
Üf anne ya, okuldan arkadaşımızın doğum günü partisi vardı, onu kutladık.
Ya bir rahat yok ya.
Abartma.
Yeter artık ya.
Üf sen de ya.
Allah Allah.
Yemek hazır mı Ayfer?
Hazır hayatım. Sen gergin misin Rıfat? Ha, hayrola?
İş yerinde tatsız olaylar oldu. Keyfim yok.
Ne oldu?
Boş ver.
Çocuklar hadi masaya, yemek hazır. Hadi bırakın elinizdekileri. Hadi.
Verebilir misin bir tane?
Al oradan. Bir dakika oğlum. Oğlum. Bırak şunu artık elinden.
Bu ne biçim çorba ya? Ağzım yandı. Öyle sıcak çorba mı olur? Manyak mısın nesin?
Soğuk mu yapsaydım Rıfat? Üfle biraz, geçer.
Çorba içmeyi de senden öğrenecek değilim.
Nereye gidiyorsun?
Eniştemin oğlu askerden gelmiş. Onun kutlaması var.
Börek yaptım, yeseydin. Güzel oldu.
Orada yerim.
Çocuklara çorbanız bittiyse börek vereceğim. Hadi.
Ay benim dizim başlıyor. Biraz tabağa koyarsan alacağım içeride.
Peki kızım. Peki. Ben doldum. Emir'cim.
Yok, ben içmeyeyim. Orada erken. Sonra devam geliyor bende.
Al yani, ne olacak?
Ay.
Anne! Evde kola var mı?
Nasıl içiyorsunuz ya?
Anne! Anne!
Şöyle o Amerika'ya
Nereye? Bir tane daha söyleyeyim.
Ama böyle hayır mayır diyerek değil. O bana söyledi.
Doğum günün kutlu olsun Ayfer.